Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balon ne oldu deneyi ile karşınızdayım. Malzemeleriniz balon var. Sonra şişe gerekiyor. Sıcak su, soğuk su ve bir iki tane kap gerekiyor. <clears throat> İlk önce balonu şişenin ağzına geçirdik böyle. Sonra şişeyi sıcak ve soğuk suya batırıp gözlemleyeceğiz. İlk önce sıcak suya batırıyoruz. Sıcak suya batırınca ısınan hava genleşerek balonu şişiriyor arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş. Öyle ısınan hava genleşiyor ve balon yavaş yavaş şişiyor. Böyle. Şimdi birazcık şiştiğine göre şimdi ise soğuk suya koyacağız. Soğuk suya koyduğumuzda ise soğuyan hava büzülerek aşağı iniyor ve balonun sönmesini sağlıyor. Yani buradan gelen soğuk su ve soğuk hava balonu büzülterek sönmesini sağlıyor böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bugünkü deneyimiz bu kadardı. Sonraki deneyler de olacaktır. Görüşürüz.